Siz peygamberinizin önünde de iyilmez misiniz? Hazreti Muhammed bir insan. Biz Allah'ın huzurunda iyileriz. Hani Muhammed'in mucizeleri nerede Cafer? Eğer peygamber olsaydı gökyüzünü pırıl pırıl yapardı. Allah peygamberlerine mucizeler kudreti vermiştir. Biz kullarına bir işarettir bu. Hazreti Muhammed'in mucizesi Kur'an-ı Kerim'dir. Bir kitap. Okuma yazma bilmeyen birinin yazdığı, Allah'a affettiği bir kitap. Sanırım onları yeterince dinlediniz. Ben mucizelere inanıyorum. İsa'nın havarilerinin başına ateşten yapılmış diller koydu Allah. Daha önce bilmedikleri dilleri konuşup anlasınlar diye. Ama ne yazık ki zamanımızda böyle mucizeler yok artık. Sizi yeterince dinledim. Anlattıklarınız saçma. Mekke'de cezalandırılıp eziyet çektiğimiz zaman Hz. Muhammed Habeşistan'a gidin dedi. Adil kralın ülkesidir. Orada kimseye haksızlık yapılmaz. Hak etmeseler cezalandırılmazlardı. İsyan ettiler. Söylenen Sonra... biriniz niye yolladı sizi bana? Çünkü siz de bizim gibi tek bir Allah'ın kitabına inanıyorsunuz. İçinizdeki Allah korkusunun bizi koruyacağından emin Bunlarla konuşmak çölde su aramak gibi bir şey. Onların sonuna kadar dinlemek zorundayım. Benim için bir görev oldu bu.